Ölçme işleminde hata nedir? Hatalar ne şekilde karışır? Hataların karışması ölçme işlemini ne şekilde etkiler? Bunları konuşacağız. Hata dediğimiz şey ölçme işlemine karıştığında ölçme işleminin doğruluğunu etkileyen, sonucunu etkileyen, dolayısıyla doğru olarak görülmesine engel olan durumlar demek. Hata gözlenen durum ile gerçek durum arasındaki fark oluyor. Aslında bilmeye çalıştığımız şey gerçek durum ama biz ölçmeyi gözlemle yapıyoruz ya da işte gözleme benzer diğer unsurlarla yapıyoruz. Gerçek durumla gözlenen durum arasındaki fark hata olmuş oluyor. Bu fark bazen olduğundan fazla, bazen de olması gerekenden daha az yansıyabilir. Önemli olan ölçme işleminde en az hatayla işlem yapabilmek. Ama şöyle bir gerçek vardır. İnsanız, beşeriz, şaşarız. İnsan hata yapabilir. İnsan eliyle yapılan ya da insanlarla yapılan ölçme işlemlerinde belli ölçüde bir hatanın olma olasılığı vardır. Bunu hep aklımızın bir kenarında tutarız. Ama bununla birlikte ölçme işlemini en güvenilir, en geçerli, en iyi, en doğru şekilde ortaya koymak için de her türlü önlemi alırız. Şimdi bu çerçevede hata dediğimiz kavram ölçme işlemlerine 3 şekilde karışabilir. Sabit olarak karışan hatalar vardır. Sistematik olarak karışan hatalardır. Bir de tesadüfi olarak karışan hatalar söz konusu olabilir. Şimdi bu üçünü birer birer tanıtacağım ve anlatacağım. Şimdi bakın, sabit hata dediğimiz şey adı üstünde sabit olarak yansıyan ölçme işlemini aynı yön, aynı miktarda etkileyen hata demek. Yani ölçme sonucundaki bütün bir ölçme işleminden elde edilen bütün sonuçlara aynı yönde ve aynı miktarda sabit olarak yansıyan hatalara sabit hata diyoruz. Sabit hatada ölçümden ölçüme değişmez hatanın miktarı. Her ölçme sonucuna aynı oranda, aynı değerde, aynı yönde yansımış demektir. Şimdi burada bir kavramdan söz edeceğim. Bunu daha sonra anlatırken burayla bağlantısını kuracağım. Sabit hatalar ölçme işleminin geçerliğini bozar. Geçerlik dediğimiz kavram bozar. Geçerliği yeri gelince anlatacağım. Bakın, sabit hatalar dediğimiz hata türü ne tür hatalar? Mesela Yapılan bir sınavın sonucunda öğretmen bütün öğrencilerine bu dönemki gösterdikleri olağanüstü gayret nedeniyle ya da işte şöyle düşünün, mesela bu zor koşullarda ders anlatıyoruz, pandemi nedeniyle ders anlatıyoruz, oldukça da zorlanıyoruz. Bu çerçevede aldığınız ara sınav notlarına 10'ar puan eklerse, bakın nasıl ekleyeceğim? Herkese 10 puan olarak ekleyeceğim. Örneğin Rabia 60 almış, 10 ekledim 70 olacak. Zeynep 40 almış, 10 ekledim 50 olacak. İrem 35 almış, 10 ekledim 45 olacak. Herkese ekleyeceğim. Yani herkesi artı yönde, pozitif yönde etkilemiş oldu ve herkese aynı miktarda yazdı. O zaman bu hataya sabit hata diyoruz. Niye hata? Olmayan bir şeyi var gibi gösteriyor. Ölçtüğü üzerine konulan her nesneyi 100 gram noksan ölçüyorsa, mesela bildiğiniz bir değer 4 kilogram patates var, koydunuz onda 3.900 geliyor. 2 kilogram şeker var elinizde, bildiğiniz, daha evvel test ettiğiniz, 2 kilogram koydunuz 1.900 gösteriyor. Bu şekilde üzerine konulan bütün nesneleri 100 gram noksan olarak ölçüyorsa bu da sabit hata. Mesela bütün öğrencilerin sınav kağıdının arkasında kalan iki soruyu görememesi. Ya da mesela şöyle düşünün. Öğretmen 40 soruluk sınav yapıyor. 40 soru hazırladım diye düşünüyor. Ama sıra kaydırmış, sıra atlamış. Toplam 38 soru sormuş. Yukarıya da açıklama ölçme kuralına yazmış ki bu testte 40 soru yer almaktadır. Her soru 2,5 değerindedir. Tüm sorular doğru cevaplayan 100 puan alır. İki soru eksik yaptı. Bütün soruları doğru cevaplayan maksimum kaç alır? 95 alır. Dolayısıyla bütün testlerin iki soru eksik olarak basılması da sabit hata olmuş olur. Bir sınavdaki 5 puanlık soruyu hiç kimsenin görmemesi. Şimdi 1 metrenin 2 santimetre başının kopuk olması sabit olması için, sabit çalışabilmesi için o metreyle 3 ayrı, 4 ayrı kişinin aynı uzunlukta bir nesne alması lazım. Aynı uzunlukta nesne aldığınızda aynı şekilde yansır. Ama farklı uzunlukta alırsanız aynı şekilde yansımaz. Bir sonraki örnekte onu göstereceğim. Sabit hatada kural şu. Bütün ölçme sonuçlarına aynı yönde, aynı miktarda yansır. Ölçülen özelliğe göre ya da ölçme işlemine göre değişmez. Bir de sabit hatalar neyi bozardı?
Geçerliği bozar. Ölçme işleminin geçerliliğini bozar. Peki sistematik hata ne? Hocam sistematik hatayı biz eğitim dilinde yanlılık olarak söyleriz. Yanlılık, tarafgirlik, tamam mı? Yanlılık. Bir öğretmenin öğrencilerinden sempatik bulduklarına 10'ar puan fazla vermesi. Ne bileyim, hemşehrilerine 15 puan fazla vermesi. Ne bileyim, öğrencinin işte başka bir şeyde, yani sınav esnasında olmayan bir nedenle gösterdiği gayreti dikkate alarak sınav kağıdına 15 puan fazla vermesi. Bunlar yanlılık hatası oluyor, tarafgirlik oluyor, tamam mı? Bu bilerek, isteyerek yapılmış oluyor. Maksatlı bir şekilde yapılıyor. Öğretmenin yaptığı bu hatalara yanlılık hatası diyoruz. Bir de mesela şöyle, şunlar da aynı hata grubuna giriyor. Mesela demin elimizde 1 metrelik bir ölçü birimi olsun. Bu metrenin başı 5 santimetre kırık olsun. 5 santimetre kırık. Şimdi aynı metreyle ya da mezuro deyin. Aynı metreyle mezuroyla perdelik kumaş satan bir mağazaya gittiğimizde ben 20 metre perdelik kumaş istiyorum. İrem 40 metre, Mümin de 50 metre perdelik kumaş istiyor. Aynı metreyle çarptığımızda baştaki 5 santimetrelik kırık Mümin için 50 çarpı 5 olarak yansır. Benim için 30 çarpı 5 olarak yansır. İrem Naz için 20 çarpı 5 olarak yansır. Tamam mı? Dolayısıyla ne oldu? Bakın araç kusurlu ama aracın kusuru nasıl çalışıyor? Aldığımız büyüklüğe göre değişiyor. Aldığımız büyüklüğe göre değişiyor. Mesela öğretmenlerin şu türden yaptığı işlerde gene buna örnek olur. Desem ki, biraz evvel söyledim. Sizlere, bütün öğrencilere sınavda gösterdiğiniz, dönem boyunca gösterdiğiniz gayret nedeniyle sınav sonuçlarınızı 10'ar puan artırdım. Herkese 10 puan ekledim dediğimde ne olmuştu? Sabit hata olmuştu. Doğru mu? Peki dersem ki herkesin aldığı puanın %10'u kadar ekleyeceğim dersem ne olur? Yorum yapın.
Sistematik olur çünkü kişiye göre değişiyor puan.
Nasıl değişir?
Çünkü mesela ben 60 aldıysam sınavdan, bir arkadaşım 70 aldıysa onun alacağı %10 benden daha fazla olacaktır.
Yani sen 70 aldın, sana 7 puan yansır.
Bu zaman da ben daha az alacağım. Arkadaşım ise benden daha yüksek puan. Evet, arkadaşım 80 alır, ona 8 puan yansır.
80 alana 8 puan yansır. Ne oldu? Bakın benim bu yaptığım uygulamayla yüksek puan alanlara yüksek ek yaptım, düşük puan alanlara düşük ek yaptım. Dolayısıyla bu da ne olmuş oldu?
Yanlılık hatası olmuş oldu. Bakın sistematik hatalar da ölçme işleminin geçerliliğini bozar arkadaşlar. Geçerliliğini etkiler, geçerliliğini bozar. Geçerlilik kavramını anlatırken bunları tekrar hatırlatacağım. Şimdi sabit ve sistematik hataların bir de şöyle bir özelliği vardır. Şimdi sabit ve sistematik hata örneklerini size söyledim ya. Mesela işte 10 puan fazla vermek, metrenin başının 5 santimetre kırık olması, terazinin 100 gram fazla ölçüyor olması ya da sistematik hata olarak öğretmenin işte bazı öğrencilere yanlılık yapıyor olması. Şimdi bunların hepsi bir uygulamanın sonucunda görüldüğünde bunları düzeltmek mümkündür. Yani sabit ve sistematik hataların uygulama sonucu ortaya çıkması ve ölçme işlemini bozan sonuçları görüldüğünde sonradan bunları düzeltmek mümkün, düzeltebiliriz. Düzeltme yolu mümkündür. Ama şimdi anlatacağım diğer bir örnekte bu durum farklı olacak. Mesela bakın şunlar da sistematik hataya örnektir. Fizik öğretmeninin öğrencinin yazısının çirkin olması nedeniyle puan kırması, içeriye bakmaksızın puan kırması sistematik hata olur. Yanlılık olur. Cinsiyete göre öğretmenin öğrencilerin kağıtlarını toleranslı ya da daha az toleranslı okuyor olması yanlılık hatası olur. Biraz evvel söylemiştim. Mesela şöyle düşünün. Mesela öğretmen bazı sınav kağıtlarını böyle doğru cevapları böyle görünecek şekilde ya da ipucu olacak şekilde işaretlemiş. Onları da kendisi dersinde iyi gayret gösterdiğini düşündüğü öğrencilere ya da korumak istediği öğrencilere özellikle seçerek veriyor. Yani öğrenci bakar bakmaz şöyle ipucunu görüyor sınav esnasında. Bu da ne olmuş olur? Sistematik hata olmuş olur, yanlılık olmuş olur. Şimdi gelelim üçüncü hatamıza. Sabit ve sistematik hatalar geçerliliği bozardı. Uygulama sonucu ortaya çıktığında, görüldüğünde sonradan bunları düzeltmek mümkün olurdu. Bu vurguyu unutmuyoruz. Tesadüfi hata. Bakın tesadüfi ne demek? Rastgele karışan, gelişigüzel karışan ya da nedeni, kaynağı belli olmayan hatalar demek. Ne zaman, nerede karışacağını kestiremediğimiz hatalar demek. O nedenle aslında ölçme işlemlerinde tesadüfi olarak sıralayacağımız, söyleyeceğimiz hataların tamamen önüne geçtiğimizi iddia etmek her zaman çok mümkün olmamaktadır arkadaşlar.
Rastgele ortaya çıkan, belli bir sistematiği olmayan, yani herkese aynı yön ve aynı miktarda yansımayan, kuralsız olan, kimine 3 fazla, kimine 2 noksan olarak yansıyan gibi hatalar. Bakın bu hataların temel özelliği şudur. Anlık olarak yansıyabilir. Nedeni ve ortaya çıkışı tam olarak kestirilemez. Çoğu kere bilmeden, istemeden, sehven dediğimiz şekilde karışan hatalardır. O nedenle tesadüfi hatalar diğer hata türlerinden biraz daha farklı. Bu hata türü ölçme işleminin güvenirliğini bozar. Güvenirlik kavramına gelince bunu tekrar hatırlatacağım. Ölçme işleminin güvenirliğini bozar, güvenirliğini zedeler. Mesela öğretmen olarak yorgunluğa, dalgınlığa bağlı olarak sınav kağıtlarını okurken, öğrencilerin sınav kağıtlarını okurken yazdığı bazı açıklamaları bilmeden atlamak, görmek. Öğrenci mesela okla çekmiş, aşağıda örnek vermiş. Örnekle birlikte açıklamasını güçlendiriyor. Bunu görmemiş öğretmen ama bunda bir kasıt yok. Sehven, dalgınlıkla görmemiş. Öğretmen okumuş, puanlamış ama puanları toplarken 5, 15 daha 40 yapmış mesela, 30 yapmış. Yani ya da öğretmen puanları da toplamış ama bunu fişe geçirirken, otomasyona işlerken 60 alan öğrenciyi 50 olarak girmiş, 40 olarak girmiş. Hiçbir kasıt yok, hiçbir nasıl diyeyim, bilinçli bir hareket yok. Sehven, dalgınlıkla bir kere bir kız öğrenciye denk gelmiş, öbürü erkek öğrenciye denk gelmiş falan. Böyle. Arkadaşlar, sehven, dalgınlıkla, yorgunlukla öğretmenin yaptığı bu türden hatalar tesadüfi hatalar. Öğrencinin sınav esnasında gerçek performansını yansıtmasına engel durumların oluşması. Örneğin öğrencinin o gün halsiz olması, bitkin olması, uykusuz kalması, dikkat dağınıklığı yaşıyor olması. Öğrencinin sınav kağıdında yazdıklarını optik forma işlerken sıra kaydırması, yanlışlık yapması veyahut seçeneği görüp seçeneği kağıda doğru işaretlediği halde optik forma yanlış işaretlemesi gibi. Ya da gerçek performansını göstermesine engel olan bir ortamda bulunuyor olması, gürültülü olması, dikkatini dağıtacak bir unsurun olması gibi hususlar tesadüfi hata oluyor. Dolayısıyla bu hataların tamamen önüne geçebilmek her zaman mümkün olmayabiliyor. Tesadüfi hatalar ölçme işleminin güvenilirliğini bozan hatalardır.
Ve her zaman tamamen önüne geçilemez. Yani biz tesadüfi hatalara ilişkin oluşabilecek hatalar için mutlaka bir şey çaba gösteririz. Mesela siz normal dönemde okuyor olsaydınız sabah sınavınız 9'da olacaktı. 3. sınıfların sabah 9'da olur. Mesela şehrin diyelim ki belli bir yerinden geliyorsunuz, orta merkezinden geliyorsunuz. Normalde otobüs 40 dakikada geliyor. Sınav günü 40 dakikada gelen otobüs nedeniyle 60 dakika öncesinde evden çıktınız. Daha evvel hep geliyordunuz ama sınav günü bu sefer hep uyarım, derim ki ya 60 dakika önce değil de 90 dakika önce çıkın. Değil mi? Niye? Ya yolda ola ki otobüs bir arıza yaptı, ne bileyim lastiği patladı. Yani her şey mümkündür. Yani bunu mesela bunun tamamen önüne geçemeyiz ki. Hatalar nelerden kaynaklanır? Hata niye ortaya çıkar? Hataları öğretmenler yapar. Ölçen kişiler, ölçme işlemini yapan kişiler. Bakın ben hata yaparım. Ben öğretmen olarak ne tür hatalar yaparım? Siz söyleyin. Mesela bir öğretmen hangi hataları yapar? Yanlış okudu ya da yazılanı görmedi. Tesadüfi hata. Toplama hatası yaptı. Tesadüfi hata. Öğretmen tesadüfi hata yapar. Bunu anladık. Başka ne yapar?
Sistematik hata yapar.
Sistematik hata yapar. Öğrenci hiçbir istemeyiz, hiç beklemeyiz ama öğretmen sistematik hata da yapar. Yani bazı öğrencileri işte olması gerekenden fazla puan verebilir. Bazılarını seçerek verebilir. Bu da sistematik hata olur. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Bizim sınıflarda biliyorsunuz yabancı uyruklu öğrenciler de oluyor. Yabancı uyruklu öğrenciler için bir çeşit Türkiye'yi tanıtacak, Türkiye'yi güzel duygularla anlatacak, kendi memleketlerinde de faydalı olmalarını istediğim öğretmen adayı o arkadaşlar. Zaman zaman bizim derslerde sizin kadar performans gösteremiyorlar. Ama mesela ben o öğrencilere final sınavında puanlarına biraz bunu düşünerek sizin performansınıza zarar veriyor. O nedenle böyle bir şeyi yapmıyorum. Ama ne yapıyorum? Yeterli gayreti gösterirlerse, yeterli çabayı gösterirlerse, bu arka plandaki de bu düşüncem nedeniyle bütünlemeye geldiklerinde onlara biraz daha kolaylaştırıcı davranmaya çalışıyorum. Ki hani sizinle her şeyleri eşit değil. Türkçeyi anlama, dinleme, yordama bakımından sizinle aynı düzeyde olamayabiliyorlar. Bağıl ölçütte kullanıldığı için sınıflarımızda bu arkadaşlar normal dönemde sizin kadar başarı göstermiyor. Tabii hepsi için söylemiyorum ama çoğunlukla şu son 5 yılda yaşadığımız böyle bir durum oluyor. Ben de böyle bir sistematik hata yapıyorum. Yanlılık diyeyim. Ne oluyor? İşte yabancı uyruklu öğrencilere bütünlemede biraz kolaylaştırmaya çalışıyorum. Ama bu şu anlama gelmiyor. Hiçbir şey bilmeden efendim dersi geçsin. Böyle bir şey değil. Hiç olmazsa şunları iyice öğrensin, şunlara özen göstersin, şu konulara çalışın, ondan sonra sınava gelin diyerek onlara biraz daha açıklama yapmış oluyorum. Ölçen kişi her üç tür hatayı da yapar. Ölçme aracından kaynaklanan hatalar söz konusu olabilir. Ölçme aracı. Ölçme aracı deyince ne aklınıza geliyor? Ölçme aracı. Ölçme aracı ne demek? Ölçme aracından kaynaklanan hatalar olabilir diyormuşuz. Ölçme aracı ne demek?
Hocam dediğimiz gibi metrenin eksik olması vesaire araçtan kaynaklı.
Hocam optik okuyucular falan.
Evet, metrenin kusurlu olması, terazinin bozuk olması. Eğitimciyiz. Bizim neyimiz var? Testlerimiz var.
Hocam testler.
Testlerimiz var. Testlerimizin mesela bir kısmı silik ve okunmuyorsa soruları. Mesela sınıfta 60 kişi var. 60 kişiye dağıttığımız testlerden bir 10 tanesinin 15 ve 17. sorusu okunmuyor. O 15 ve 17.si okunmayan testler 10 kişiye rastgele denk geldi ve onlar sınav kağıdında o kısmı göremediler. Ona bağlı olarak diyelim gerçek performanslarını gösteremediler mesela. Ya da biraz evvel söyledim, öğretmen 40 soru soracağım demişti. 2 soruyu eksik basarak dağıttı. Sınav ortamı, mesela bizim şeyde diyelim ki ölçme aracı olarak kullandığımız o sınavda ne bileyim soruların bazen çift cevabı oldu. Çift cevabı oldu ya da doğru cevabı yanlış seçenekte gösterildi gibi. Eğer öğretmen bunlara dikkat etmezse bu öğrencinin doğru olarak işaretlediği ama öğretmen bunu optik formla ve makineyle okutuyorsa makineye koyduğu cevap da doğru cevap D olması gerekirken öğretmen C olarak işaretlemişse doğru cevabı işaretlediği halde öğrenciler eksik puan alacaklardır demektir. Dolayısıyla ölçme araçları da bize kusurlu olabilir ve bu kusurlarına bağlı olarak ölçme sonuçlarını hatalı gösterebilir. Ölçme işleminin yapıldığı ortam, uygulamanın yapıldığı ortam da öğrencilerin gerçek performansının ortaya çıkmasına engel olabilir. Ne olur? Aşırı sıcak, gün ışığının ters vurması, ne bileyim oturduğu sıranın rahat olmayışı, önündeki kişinin yarattığı sıkıntı, dikkat dağınıklığı, kopya çekilmesi gibi kopya çekilmeye elverişli bir ortamın oluşması, gürültü olması gibi faktörler öğrenciler, yani üzerinde çalıştığımız, ölçme yaptığımız Gruptan kaynaklanan hatalar yansıyabilir. İşte bunu da biraz evvel söyledim. Bakın tam sınav günü evden çıktınız, geliyorken otobüsün gecikmesi ve gecikmeye bağlı olarak sınıfa girdiğinizde geç kaldınız ve o geç kalma telaşı esnasında o heyecanla birlikte şey yapamadınız. Derse, sınava yoğunlaşamadınız, dikkatiniz dağıldı. Öğrencilerin mesela şöyle düşünün, otobüse bindiniz ya da metroya bindiniz, hiç istemediğiniz bir olay yaşandı, bir tartışma yaşandı. Tartışma esnasında ne bileyim bir şiddet gördünüz falan, moraliniz alt üst oldu ve o moralle, o can sıkıcı durumla sınava girdiniz. Şimdi bakın biz insanız, İnsan biyolojik, psikolojik özellikleri olan bir varlık. Dolayısıyla bizim orada yaşadıklarımızdan etkilenmememiz söz konusu değil. Sınava girdiğimizde bunlar bizim performansımıza yansırsa ya da mesela sınav esnasında sınav görevlilerinin takındığı tutum, olumsuz işler sizin performansınızı düşürürse, canınızı sıkacak işlere yol açarsa bunlar da gerçek performansınızı yansıtmaya engel durumlardır. Ölçme işlemlerine sabit ve sistematik hatalar karışır. Tesadüfi hatalar karışır. Bu hatalar ölçen kişiden, ölçülen gruptan, ölçme aracından, ölçmenin yapıldığı ortamdan kaynaklanabilir. Şimdi bakın bütün bunları biliyoruz ya. Biz ölçmeyi en sağlıklı bir şekilde yapabilmek için bütün bunları düşünerek her şeyin önlemini almaya çalışırız. Koşulları iyileştirmeye çalışırız. Öğrencileri sınavla korkutmadan, kaygı duymadan sınava girmelerini, sınavın da öğrenmenin bir parçası olduğunu vurgulayarak ölçme işlemlerini yaparız. Sizler de gelecekte meslekte bunlara özen göstereceksiniz. Sınav dediğimiz ya da ölçme işlemi dediğimiz eğitim sürecinden bağımsız bir şey değil. Eğitim sürecinin içinde neyi ne kadar öğrettiği görebileceğimiz, görmemiz gereken, yoklamamız gereken bir öge. O nedenle bunu da sistemin bir ögesi olarak göreceğiz.